Dinarlıyım. Aptalız. Hani sağdan soldan gelmedik. Bu coğrafyada yaşıyoruz. Müzik yaparmışız, küp yaparmışız, demir dövermişiz, sepet örermişiz, marifetli insanımışız. Burada yaşıyoruz işte, Dinar'da. Burada hiçbir e, insanlarla kavgamız, dövüşümüz olmadı. Şimdiye kadar Türkmeniyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Macuruyla, Yörüğüyle, ne bileyim yani bir sürü etnik gruplarla iç içe yaşamışız. Karışmışız birbirimize. Bu dünyanın zenginliğine önem vermemişiz. Bugün bulmuşuz, bugün yemişiz, yarın Allah kerim. Olduğumuz yeri de çevirmemişiz. Bizi soran yok. Bunlar kimdir? Nereden geldi? Uzaydan mı geldi? Yerden mi türedi? Ne oldu diyen yok bize yani. İş olmayan insanlar var. Zor durumda olan insanlar var. Bunlar hiç yakınmıyorlar, hiç dert yanmıyor bunlar. Ee, yaşamaya çalışıyorlar. Hey garip gönüllüm, dertli yoldaşım, niye belli değil baharın kışın? Var mıdır sormazlar ekmeğin aşın? Zengin isen ya bey derler ya paşa, fakir isen ya aptal derler ya cingen haşa. Fakir isen ya aptal derler ya cingen haşa.
Çingene de para olsa biz paşa diyeceğiz. Ama adam gibi bir adamda her şeysi var, parası yok, aptal deniliyor. Aptal demek bir insanın insanların üstün görmeyen, bir insanın cebine göz dikmeyen, bir insanın namusuna göz dikmeyen, insanın yaşadığı gibi içinden gelerekten söylemlerini söyleyen bir insan Allah'ın sevgili kulu aptaldır.
Bu insanların cebinde parası olsa da olmasa da mutlaka sevinçli ve mutlu olurlar. Para hiç önemli değil. Farklı davranılmak istemiyor bu insanlar. Askerliğimizi yapıyoruz. Vergimizi ödüyoruz. Ama seçim zamanı geldi mi bizden herkes ama herkes oylarını istiyor. Seçimler bittikten sonra özellikle unutulduğunun hissi var bu insanlarda.
Mevlüt. Neredesin? Ötekiler Akşaya gitti.
Gel bakalım gel. Gel hadi bakalım Mevlüt, sen de gel Mevlüt.
İkisi.
Otur teyze sen bir.
İki tane var da.
Hadi gel şuraya otur.
Onlar.
Bir konuşalım seninle, hadi gel.
Onlar Akşaya gittiler. Eşim var işte, ben varım. Eşim de iki aydır üç aydır yok.
Çalışmaya mı gitti?
Vallahi bilmiyorum abi. Bakmıyor. O bu bakıyor, komşular bakıyor. Çapa gelirse gidiyoruz. Kesim gelirse gidiyoruz işte o. Mama aylığından işte ondan geçim. O da altı aydan altı aya az veriyorlar. İşte bunun da üç aydan üç aya bir aylığı var. İşte onu da az veriyorlar. O da yetmiyor.
Evleri yok, yerleri yok, yurtları yok. Efendime söyleyeyim yaşantıları çok kötü. beş altı tane çocuğu var. Kocasının da işi olmadığından dolayı işte kocası da akşama kadar gidiyor. Hambalcılık yapabiliyorsa yapıyor, yapamıyorsa geziyor, tozuyor, evine gerisin geriye geliyor. E ne kadar da olsa yaşantıları çok kötü yani.
İş sıkıntısı var bu mahallede. elli milyona işe gittim, parmağı koparttım. elli milyon için parmağı yedik bak. Bir sosyal yaşantı yok bizim bu Dinar'da.
Abi bizim işimiz gücümüz yok. Bize iş veren Doğru. yok. Diyoruz diyoruz vereceğiz diyorlar, vermiyorlar. Çoluğumuz çocuğumuz ameliyatlı. İşsizlikten bir iş yapamıyoruz zaten. Paramız pulumuz da yok. Bize yardım eden, destek veren de yok. İşte bizi de dışlıyorlar.
Bir de
Biz iş istiyoruz sadece iş, para istemiyoruz. İlezirliğimiz on para.
Evine sen götürüyorsun, Şahabettin kardeşim götürüyor, Saygıdeğer hocam götürüyor, Şahin'im götürüyor ki. Ama her zaman ben muhtaç mıyım? Sahip çıkılmazsa adam hırsızlık da yapacak, her kötülüğü yapacak. Ama bu adamlara sahip çıkılsa Kötülük olur mu? Çünkü sonuçta hepimizin gideceğimiz yer toprağın altı kara toprak. Aptalın Allah'ı var mı? Ayrı mı? Kürdün Allah'ı ayrı mı? Çerkez'in Allah'ı ayrı mı? Türkmen'in Allah'ı ayrı mı? Yörüğün Allah'ı ayrı mı? Bana lütfen bunu bir açıklasınlar. Saygılı olalım, sevgili olalım. Vay bir insan çamura düştüyse vay biz bu insanı çamur içine sokalım arkadaş demek. Bu ne Müslümanlığa uyar, ne bir başka kavimlere uyar.
Hepimiz din kardeşi Muhammed yoldaşıyız. Bu böyle. Tüm dünyada hepimiz din İslam'ız. Yani ayrım yapmalarından, iş sıkıntımızdan, yani iş var diyorlar. Gidiyoruz, yazılıyoruz ama bizi işe almıyorlar. Yani bir elimizde sürekli işimiz yok. Vatanımızı terk edip başka yerlere gitmek zorunda kalıyoruz. Onun için biz bunu istemiyoruz. Yani bir iş sahası istiyoruz. Çalışabileceğimiz aylıklı sigortalı iş istiyoruz.
Gülermiş gibi görünür, yürekten ağlar bazılar. Yürekten ağlar bazılar. Bizim kabilemiz hep müzisyendir. Çoluğumuz çocuğumuz. Hepsi müzisyendir. Yani müzik çalarlar. Kendilerini tatmin ederler. Hayatta affedersin hırsızlığı, haydutluğu, uğursuzluğu hiçbir tanesinin yoktur. Aç yaşarlar ama kürdan da dişine korlar, şükür ederler.
İşte burada doğduk, büyüdük. Doğup büyümemiz burası. Geleneğimiz, göreneğimiz böyle misafirler geldi bir düğünde falan hürmetimizi gösterir bu işte. İşte burada elimizin yemeğinle yaşıyoruz. Çalışmak, çabalamak. Herkesin bir mesleği var. Düğüne giden düğüne gidiyor. Efendime söyleyeyim, tarım işlerinde çalışırız. Ondan sonra elimizin emeğini idare olan bir kimseleriz.
Yeni çıkan oyunlardan oynuyorlar gençlerimiz. İhtiyarlarımız evveli bizim Türkmen havamız olurdu. Onlar oynarık. Gelin olursa cehiz olur. Oğlan evi kendi eder, kız evi de sandık cehiz eder. Ha bunu bilirik biz. Düğünlerimiz işte yeni yetmelerimiz, yeni havalar oynuyorlar. Biz de bilmiyor. Biz de iyi kötü bir oynayalım diyor. Yakıştıramıyor. Yeni yetmelerimiz yakıştırıyor.
Mahallenin rezil oldular. Yağmur gibi düşmanlarım kapımda kaldı.
Çalışıyorduk.
Pancar kesiyorduk, ayçiçek kesiyorduk.
Ha, tabii civarlarımızın işlerini görüyorduk.
Ha.
Gücümüzün yettiği kadar işlerimizi görüyorduk oğlum. Ama ne edelim şimdi? Şükür emrine. İnsanlar ölünce Cenab-ı Allah'ın huzuruna, eğer kalbi temiz ise Allah'ın huzuruna sorumsuz olarak gidecek. Eğer kalbinde bozukluk varsa Cenab-ı Allah onun cezasını aynı burada kestiği gibi orada da kesecek.
On yedi tane çocuğum var.